Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk defa göreceğiniz çok lezzetli bir yemek tarifi hazırladım ve şimdiye kadar o kadar çok araştırdım ki böyle bir tarife hiç denk gelmedim. Tamamen aklıma gelen bir tarifi sizler için uyguladım ve ortaya muhteşem bir sonuç çıktı. İster misafir davetlerinize, ister kendinize rahatlıkla yapabileceğiniz çok lezzetli, bir o kadar da kolay bir yemek tarifi. Hani çoğu zaman diyorsunuz ya neden yemek tarifi paylaşmıyorsunuz diye. Aslında bunu belirleyen sizlersiniz. Çünkü yemek tarifi paylaştığımız zaman maalesef pek fazla izlemiyorsunuz. Yeterince ilgi göstermediğiniz için maalesef bu yüzden yemek paylaşımlarını da çok fazla yapamıyoruz. Genelde hamur işi ve çay saati ağırlıklı tarifler oluyor. Ama yine de elimden geldiğince güzel tarifleri veya yeri geldiğinde klasik bildiğimiz tarifleri de sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Hadi gelin bu güzel tarifimizin yapımına başlayalım. Tabii ben konuşurken diğer yandan da başladım. Bir adet büyük boy kuru soğanı rendeledim. iki diş büyük sarımsağı rendeliyorum. Sarımsaklar oldukça büyük. İsterseniz üç dört diş küçük sarımsak da kullanabilirsiniz. Hani bir yemek yaparken sizin o sıyırmadığımızı düşündüğünüz kısımlar var ya, işte pek öyle olmuyor. Kamerayı kapattığımız anda hemen onları sıyırıyorum bir güzel. Ama tabii videonun süresi uzamasın diye o kısımları fazla göstermiyorum. Bu tarif için beş yüz gram kadar orta yağlı kıyma kullandım ama isteğe bağlı olarak daha az kullanabilirsiniz. Üzerine bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, biraz tuz, yarım su bardağı kadar da kurutulmuş ekmeği robottan çektim, üzerine döküyorum. Galeta unu veya kurutulmuş ekmek kullanacaksanız size tavsiyem üzerine böyle yarım çay bardağı kadar su ilave edin. Ben yarım çay bardağı diyorum ama göz kararı da ilave edebilirsiniz. Maydanoz ve salçayı ilave etmediğimi hatırladım. Üzerine ben daha önceden maydanozları küçük küçük doğrayıp dondurucuya atmıştım. üç yemek kaşığı kadar ortalama yarım veya çeyrek demet maydanoz da diyebilirim. bir yemek kaşığı kadar salçayı da ilave edip çok az daha su ilave ediyorum ve güzel bir kıvama gelene kadar yoğuruyorum. Toplamda yarım çay bardağı kadar su kullandım ama baktınız ki gözünüze çok kuru geldi. Çok az daha su ilave edebilirsiniz. Korkmayın. Lezzetini de kıvamını da gayet güzel yapıyor. Özellikle fırın yemeklerinizde köftelerinizin kuru olmasını engelliyor. Hazırladığım köfte harcını bir kenarda bekletiyorum. Şimdi patatesleri hazırlıyoruz. Ben iki adet büyük boy patates kullandım. İhtiyaç durumuna göre birkaç tane daha fazladan kullanmanız da gerekebilir. Patateslerimin boyutu oldukça büyük olduğu için iki tane yeterli geldi. Böyle bir doğrama aparatıyla patatesleri dilimliyorum. Kullandığım aparatın başlığı bir buçuk milim. Daha ince olanları da var ama en ince olan kısmıyla yapmadım. İsterseniz bıçakla da yapabilirsiniz ama yaparken sizi birazcık daha uğraştıracaktır. Çok kalın olursa istediğimiz şekli veremeyiz. Bu yüzden ne çok aşırı kalın ne de çok ince olmaması lazım.
Patateslerimin hepsini hazırladım. Şimdi artık yapımına başlayalım. Bakın inceliği tam da bu şekilde olması gerekiyor. Bir tık daha kalın olabilir ama daha fazla ince olmasın. Şimdi şekil verme kısmına geçiyoruz. Bu kısım hem çok kolay hem de çok eğlenceli. Köfte harcından bir parça alıp elimle yuvarladım. Hafif uzunlamasına normal köfte şekli verdim. Patatesin arasına aldıktan sonra böyle D harfine benzer şekilde katladım ve borcama alıyorum. Bütün hepsini aynı şekilde yapıyorum. Bu kısımdan sonrasını biraz daha hızlandırarak gösteriyorum. Hatta köftelerin bir kısmını yaptım. Daha sonra patatesin içine aldım. Böyle olunca daha da pratik oldu. Ne kadar kolay olduğunu görüyorsunuz değil mi? Hiç uğraştırmıyor. Sadece köfteyi içerisine alıp hafifçe katlıyorum. Ve uç kısmının birbirinin böyle tabanına doğru gelmesini sağlıyorum. Zaten açılmıyor. Piştiğinde de hiçbir sıkıntı olmuyor. Bu tarifi nasıl olmuştu şimdiye kadar hiç kimse yapmamış. Gerçekten ben de şaşırdım. Mutlaka vardır diye bayağı bir araştırdım ama hiçbir yerde yok. İlk defa burada izliyorsunuz. Tarifimi tam da bu kısma kadar izlediyseniz video hakkında fikirlerinizi, görüşlerinizi yazabilirsiniz. Biliyorsunuz bu aralar ortam biraz karışık. Koronavirüsünden dolayı Fransa'da sokağa çıkma yasağı var. Bugün üçüncü günümüzdeyiz. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Biz elimizden gelen dikkati ve özeni gösterelim. Türkiye'de sokağa çıkma yasağı yok biliyorum ama lütfen dikkatli olun. Evlerinizden çıkmayın. Gerekli hijyen kurallarına uyun. Elinizi sık sık yıkayın. Kalabalık ortamların içerisinde bulunmayın. Gereksiz yere dışarıya çıkmayın. Sakın ola ki bize bulaşmaz demeyin. Bu işin şakası yok. Lütfen ciddiye alın. Bakın üç gündür hala dışarıya çıkmadık. Çünkü sokağa çıkma yasağı uygulanıyor ve iki hafta kadar da devam edecek. Sonrasında ne olacağını maalesef bilemiyoruz. Eğer bu şekilde devam ederse sokağa çıkma yasağı büyük ihtimal devam edecektir. Bu durumlara düşmemek için evlerinizde kalın. Aile ziyaretlerinizi erteleyin. Hiçbir şeyin önemi yok şu an. Önemli olan bu virüsten olabildiğince hızlı bir şekilde kurtulmak. Bunun da tek çözümü sosyalleşmekten uzaklaşmak. Allah izin verirse şunları, şu günleri bir atlatalım. Sonra tekrar bir araya geliriz.
Bu arada yemeğimi de hazırladım. Tam orta kısmına bir domates yerleştirdim ama isteğe bağlı olarak o kısma da köfte patates yerleştirebilirsiniz. Bir kaseye biraz sıvı yağ, ortalama yarım çay bardağından birazcık daha fazla diyebilirim. Bir yemek kaşığı salça, üzerine baharat olarak bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tatlı toz kırmızı biber, biraz da tuz ilave ediyorum. Üzerine bir su bardağı kadar su ilave edip güzelce karıştırıyorum. Sosu hazırlamadan önce fırını da iki yüz dereceye ısıttım. O da halihazırda bekliyor. Hem yemeklerde hem de hamur işinde fırınınızı önceden ısıtırsanız her zaman daha iyi sonuç alırsınız. Hazırlamış olduğum sosu bir kaşık yardımıyla patateslerin her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Hazırladığım sosun hepsini üzerine gezdirdikten sonra bir fırın kağıdını güzelce ıslatıyorum. Elimle böyle sıkıp fazla suyunu aldıktan sonra borcamın üzerine kapatıyorum. Önceden ısıttığım iki yüz derece fırında alt üst ayarda patatesler yumuşayana kadar pişiriyorum. Yemeğim fırında pişerken hemen bunu da özellikle göstermek istiyorum. Hem iç malzemesinden hem de patatesten biraz artmıştı. Eğer isteseydim aslında büyük boy bir borcamda, yani biraz daha büyük bir borcamda yapsaydım hepsi sığacaktı. Ama bunu özellikle daha farklı şekilde yapmak istediğim için küçük bir kabın içerisinde aynı şekilde köfte ve patatesleri aldım. Böyle küçük küçük patates parçaları kalmıştı. Onu da tabanına yerleştirdim. Üzerine biraz sıvı yağ, çok az tuz ve karabiber, en sonunda da biraz krema üzerine döktüm. Ortalama yarım çay bardağı kadar diyebilirim. Ama eğer büyük boy borcamda yapacaksanız bir paket krema, yani bir su bardağı krema yeterli gelir diye düşünüyorum. Normalde bu tür fırında pişirme işlemlerinde alüminyum folyoyu direkt olarak yemeğin üzerine kapatmıyorum ama kullandığım kase oldukça küçük olduğu için fırın kağıdı üzerini iyi kapatmaz diye düşündüm. Bu yüzden alüminyum folyoya sardım. Fırında pişirmeye gönderdim. Ortalama kırk dakika gibi bir süre sonra üzerindeki fırın kağıdını alıyorum. Hafif kızarana kadar biraz daha pişiriyorum. Bu sürede ortalama on beş yirmi dakikayı buluyor. Daha sonra fırının kapağını açtım. Yemeğim çok güzel bir şekilde pişti. Fırından çıkartıyorum. Diğer yemeğim ise hemen üzerindeki alüminyum folyoyu aldım. Tabii önce bir kontrol edin. Patatesler eğer yumuşadıysa üzerine kaşar peyniri serpiştirin. Kaşar peyniri eriyip hafif kızarana kadar pişiriyorum.
Hemen yemeğimi sizler için servis hazırlıyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten ortaya hem lezzeti hem de sunumu muhteşem bir yemek çıktı. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Tadına çocuklar bayıldı. Özellikle çocuklar biliyorsunuz her yemeği sevmezler ama köfte patates olunca iş değişiyor. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olup zil işaretini de basarsanız paylaştığım tarifler anında size bildirim olarak gelecektir. Beni sadece YouTube'dan takip ediyorsanız da aynı zamanda Facebook'tan ve Instagram'dan da hayalimdeki yemekler olarak takip alabilirsiniz. Günlük olarak hikayeler paylaşıyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Yemeğimi servis tabağına aldım. Fırındaki yemeğimi de hemen çıkartıyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Sadece son halindeki küçük dokunuşlarla ortaya birbirinden farklı gibi görünen iki yemek çıktı. Ama halbuki aynı yemek ve ben bunu sadece sizlere fikir olsun diye gösterdim. İster üzerini böyle salçalı soslu yapın, isterseniz kremalı kaşar peynirli yapın. Artık tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Lezzetine gelecek olursak hangisini daha çok beğendiğim kısmına. Ben ikisine de bayıldım çünkü ikisi birbirinden farklı ve çok çok lezzetli olmuştu. Bu yüzden ikisi arasında ben seçim yapamıyorum ama siz damak tadınıza hangisi daha çok uyuyorsa onu yapabilirsiniz. Emin olun ki lezzetine bayılacaksınız. Bunun garantisini veriyorum sizlere. İnşallah bu tarifimiz hoşunuza gitmiştir. Sıkılmadan izlemişsinizdir. Videomuzu bitirmeden hemen şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Hem köfte hem patatesler inanılmaz güzel bir şekilde pişmişti. Zaten fırında pişme süresi ortalama bir saat gibi bir süreydi. Bu süre zarfında pişmemesi de imkansız. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.